on yedi Kasım iki bin yirmi beş gecesi yılın en etkileyici gökyüzü olaylarından biri gerçekleşiyor. Leonid göktaşı yağmuru. Bu yıl saatte yaklaşık on beş meteor bekleniyor ve en güzel tarafı yeni ay sayesinde gökyüzü tamamen karanlık olacak. Yani gözlem koşulları mükemmel. Leonid göktaşı yağmuru her yıl altı otuz Kasım tarihleri arasında aktiftir. iki bin yirmi beşte en yüksek etkinlik on yedi Kasım gecesi yaşanacaktır. Hız rekortmeni Leonidler saniyede yetmiş bir kilometre hızla bir mermiden iki yüz kat daha hızlı hareket eden en süratli meteorlardır. Arkalarında bıraktıkları mavi yeşil buhar izleri dakikalarca havada asılı kalabilir. Bu gösterinin kaynağı yani mimarı her otuz üç yılda bir güneş sisteminden geçen Tempel-Tuttle kuyruklu yıldızdır. Dünya onun bıraktığı toz ve buz izinden geçerken bu meteorları görebiliyoruz. Meteorları görebilmek için şehir ışıklarından uzaklaşın, gözlerinizin karanlığa uyum sağlamasına izin verin ve özellikle on yedi Kasım gecesi saat yirmi birden itibaren sabaha kadar gökyüzünde Aslan takım yıldızına doğru bakın. Çünkü bu meteor yağmurunun radyantı yani saçılım noktası Leo yani Aslan takım yıldızıdır ve gökyüzünün bir anda canlanabileceğini deneyimleyin. Ve unutmayın ki bir meteor gördüğünüzde aslında dünyaya dokunan binlerce yıllık bir kozmik parçacığı görüyorsunuz.